Herkese merhabalar. ASKE Sports'un yeni bir videosuna daha hoş geldiniz. E, Fenerbahçe'nin Karagümrük'ü bugün iki bir mağlup ettiği maçın ardından e, yorumlarımla karşınızdayım. E, açıkçası ben Fenerbahçe'nin maçı kolay kopartacağını düşünüyordum. E, direkt konuya girmek gerekirse. E, ama Fenerbahçe birçok noktada tıkandı aslında. E, ilk yarı ve ikinci yarı tamamen birbirinden e, geceyle gündüz gibi denebilecek kadar farklılıklar vardı. Tabii bu farklılıkları detaylandırmak da gerekir. Ee, oyuncu değişiklikleri olsun, Tedesco'nun bilmiyorum istatistiğine bakmadım. Ee, Tedesco bugüne kadar geldiği her maçta yanlış hatırlamıyorsam farklı bir on bir ile sahaya çıktı. Yani bir maçta çıktı on bir ile, bir sonraki maç asla çıkmadı. Ee, bu da tabii Fenerbahçe adına bir oyun planı oluşmasında, ee, bir taktik oluşmasında olumsuz e, etkiler sağlıyor. E, ondan dolayı Fenerbahçe bugün aslında çok rahat kopartabileceği maçı taraftarına biraz stres yaşatarak geçirdi bence. E, ondan dolayı da tabii tebrik ederek başlamak gerekir ama e, ligin sonuncusu olan Karagümrük karşısında bile bu duruma düşülüyorken e, şampiyonlukla ilgili düşünmek gerekir. Yani taraftarın bence bugün e, üç puandan ziyade biz nasıl şampiyon olacağızı düşünmüşlerdir bu oyunla. Aslında Fenerbahçe ilk yarıya fena da başlamadı. E, oyun olarak bir baskılıydı. Çok taktiksel olarak bir şey sundu diyemeyeceğim. Ama bir iştah vardı açıkçası takımda. Kerem'de olsun, Nene'de olsun, kanatlar ve Asensio'da olsun. E, istekli başladılar. Zaten pozisyonda Nene'nin biraz zorlamasıyla geldi. E, penaltı pozisyonundan bahsediyorum. E, bazı arkadaşlar e, Twitter'a da baktım girmeden önce. Penaltı olmadığını e, söyleyenler de var ama Türkiye şartlarında buna penaltı çalır, çalınır. Çünkü tamam e, Nene düşerken bu faulü alıyor. Ee, belki yani hiçbir şey de yapamayacaktı kendi. Ama sonuçta bir müdahale var orada. Ya buna penaltı verilmese, e, kendi tuttuğunuz takımda verilmese e, insanlar ortalığı ayağa kaldırırlardı. E, bu yani bence penaltıydı pozisyon. E, penaltıyı da zaten e, Talisca kullandı. E, Talisca da oyunun etkiliydi aslında genel manada ama şunu da demek gerekir Talisca ile ilgili. E, bir sezonu planlamak Talisca ile bence çok zor olur. Yani Fenerbahçe tam olarak ne düşünüyor onunla ilgili bilmiyorum ama e, bir maç iyi oynar, iki maç kötü oynar, beş maç iyi oynar, on maç kötü oynar. E, çünkü yaşı da artık e, kemale erdi diyebiliriz. E, ben isterseniz on bire getireyim, on birin üzerinden konuşalım. Defans hattında aslında bir değişiklik yoktu ama Levent Mercan sol bekte e, sürpriz olarak çıktı. E, aslında benim e, hayal kırıklığı yaşadığım futbolculardan birisi de Archie Brown'dır. Ben çok beğeniyordum Archie Brown'u. Ama Türkiye Ligi'ne gelip bu kadar atletik özellikleriye gelip Türkiye Ligi'nde dokuzuncu haftadayız. Bu kadar geri düşen bir oyuncu ben hatırlamıyorum yakın zamanda. E, geldiği günle hiç alakası yok şu anda. Fiziksel olarak da yok. Zaten yetenek olarak çok bir şey vaat etmiyordu. Büyük şeyler vaat etmiyordu ama e, söylemiş olduğum gibi atletizmi bu kadar düştükten sonra artık yani Archie Brown'un bir özelliği kalmıyor çünkü.
E, Çağlar'ı beğendim bugün. Hmm, çok beğendiğim tarzda bir stoper değildir Çağlar benim. E, genelde böyle kesici, dandun, e, uzaklaştıran stoper tiplerini ben çok sevmem. E, çünkü oyun kurma becerisi, yani büyük takımda e, oyun kurma becerisi gerekir. Ama bugün ben e, kafa toplarına falan bilhassa çok iyiydi. Yani neredeyse hiç aldırmadı gibi diyebiliriz. E, Fofana ilk yarıda zaten dediğim gibi e, Karagümrük hiçbir etki gösteremedi. E, bir Fofana'nın bir kafa vuruşu vardı direkt dibinden giden. Bu arada e, Karagümrük de Fofana gibi bir oyuncu bu kadar e, olumsuz kullanabilir. Gerçekten bu kadar verimsiz kullanabilir. E, elinizde öyle bir kıymet var. Hiç işleyemediler bence. Yani ligin genelinde de işleyemiyorlar zaten. E, ligin e, sonunculuğuna demir attılar. Bu sene de büyük ihtimal düşerler bu arada. E, düşme adaylarından biridir. Benim düşme adaylarından birisi Gençler Birliği'ydi. E, biri de e, Karagümrük. E, Gençler Birliği dün Beşiktaş'ı yendi. Sürpriz bir şekilde. Aslında çok da sürpriz değildi, maçı izleyenler görmüşlerdir. Neyse, konuyu çok dağıtmayayım. Fenerbahçe maçından devam edelim. E, Kerem etkiliydi. E, Kerem ikinci golde direkt asisti yaptı. E, ama rakip sağ bekte, unuttum, Atakan'tı yanlış hatırlamıyorsam. Notumu almıştım, unutmuşum. Ee, o kadar yanlış bir pozisyon aldı ki Kerem'i savunurken. Yani Kerem'in sol tarafını tamamen boş bıraktı. Kerem de sadece içe kat eden bir oyuncu değil. Dikine de çok hızlı gidebilen bir oyuncu. Yani tek adımla geçti zaten direkt oyuncuyu. Ee, bence rakip sağ bekin yani çok ciddi bir hatası vardı o konuda, pozisyon alma konusunda. Ee, Levent Mercan fena değildi. Ee, yani bekleneni verdi bence. Yani çok üst düzey bir performans sergilemese de. Orta sahada İsmail'i beğendim. Ee, İsmail çok istekliydi. Ee, ama istek İsmail'e benim nacizane tavsiyem. Ee, daha çok genç bir futbolcu. Ben yetenekli de olduğunu düşünüyorum. Hani belli konularda. Çok top class olmasa bile belli seviyenin üstünde bir oyuncu. Ee, çok kendini yere atıp böyle çok işin şov kısmına kaçmasın. Yani sonuçta futbol sahada oynanıyor. E, siz sahada bir şey vermedikten sonra bir kendinizi yere atmak filan, bir bu, ikincisi de Talisca. Talisca'ya da kızmıyorum. Talisca gelmiş kaç yaşına, otuz otuz beşine gelmiş artık. Onun eylemiş, eleğini asmış ama İsmail Yüksek'in bu konulara girmemesi gerekiyor. Yani futbola odaklanması gerekiyor. Ee, dediğim gibi beğendiğim bir oyuncu ama bu, bu noktaları geliştirmesi gerekiyor bence. Nene etkiliydi ama Nene ile de ilgili e, benim futbol anlayışımla e, bağdaşmıyor aslında çok oyun tarzı. İki aslında Fenerbahçe'nin iki kanat oyuncusu Kerem Aktürkoğlu ile Nene. E, ben iki pırpır oyuncunun bir başarılı olduğu bir sezon daha hatırlamıyorum çok. Genelde bir, e, kanadın daha topa basan, e, oyun kurabilen özellikle olması gerekir. Çünkü dikkat ettiğinizde Fenerbahçe hiç oyun kuramadı. Yani oyun kurmada ciddi eksiklikler yaşadı. Ee, Talisca zaman zaman geri geldiği zaman etkili oldu. Talisca'nın bunu daha çok yapması lazım ama işte onu da fiziksel olarak ne kadar yapabilir onu konuşmak gerekir.
E, oyuncularla ilgili yorum yaparken ben Asensio'yu da beğendim. E, Asensio e, geldiği günden beri bence kendini çok geliştirdi. Yani Asensio tabii ki kendini geliştirdi demek de çok da doğru olmaz. Ya fiziksel olarak kendini e, takım aidiyatını arttırdığını düşünüyorum. Çünkü böyle büyük takımlarda oynamış oyuncuların e, adaptasyon problemleri olur genelde. E, Asensio bunu çok hızlı aştı. E, bence hani çok iyi bir oyuncu. Fenerbahçe'de katkı verecek. Fenerbahçe'nin sadece Tedesco'nun onu doğru bir sistemle oynatması gerekiyor. Şu anki sistem bence doğru. Yani hem top dağıtan hem de içeri koşu yapan pozisyonda Asensio bu şekilde çok ciddi faydalanabileceğini düşünüyorum. Ee, onunla ilgili Talisca iyiydi ama Talisca'dan e, beklenti biraz daha fazla aslında. Yani aldığı maaştan dolayı aslında söylemek gerekiyor. E, Alveri güzeldi. E, tamam ikiye birlerde güzeldi. E, şut denemesi yapması gerekiyor. Çok şut e, özelliği yok. Biraz daha hani içeri gireyim kafa vurayım e, şeklinde ve kendini çok yere atıyor. Yani gerçekten bunun yani çok antipatik gözüküyor bana. E, ve artık hakemler de inanmıyor bu konuya. Yani zaten hani çok e, zor faul çalıyorlar. Yani bunu biraz aşması gerektiğini düşünüyorum. E, maçın ilk yarısı ile ikinci yarısı dediğim gibi aslında geceyle gündüz gibiydi. E, Fenerbahçe ilk yarı aslında çok iyi oynamasa bile oyun üstünlüğünü tamamen hissettirmiş. Tamam hani e, tamam bu maçı kazanacağız, e, bir şekilde bitireceğiz mesajını vermişti ama e, ikinci yarı ta- inanılmaz şeyler oldu. E, kesinlikle Karagümrük çok daha iyi oynadı. E, bence Karagümrük Teknik Direktörü e, soyunma odasında şunu söylemişti. Bak Fenerbahçe bizden çok iyi oynamıyor. Tamam yenilebiliriz ama çıkıp oynayın demiştir. E, ki Karagümrük de bunu yaptı. Oynadılar. E, iki bire geldi. Çok güzel bir gol attı. Aslında e, biraz da kalecinin hatasından kaynaklandı. E, Serginho'nun golüydü yanlış hatırlamıyorsam, evet. E, Tarık'ın da orada bir hatası vardı. Yani tutabileceği bir pozisyonda aslında tutamadı. E, Fofana altmış birinci dakikada gol elli dokuzuncu dakikada oldu. Fofana altmış birinci dakikada yüzde yüzlük bir golü kaçırdı karşı karşıya. Yani orada almışsın artık kalçaya koyup topu da önüne almışsın. Onu bitirmen gerekiyor. Bitiremedi. E, sonrasında sekseninci dakikada e, Atakan e, biraz önce bahsettiğim e, kafayla vuruşuyla golü attı ama çok milimetrik yani santimlik bir offside'la e, pozisyon iptal edildi. Dediğim gibi e, Fenerbahçe, bu arada istatistikleri de getireyim. İstatistikler üzerinden de bakalım. Yani çok üstün oynamadığı bir maçı kazandı ama tabii böyle maçlar özgüven açısından da önemlidir. Çünkü e, altyapıda, alt zihinde şu mesaj verilir. E, tamam biz iyi değildik. E, daha gelişeceğiz ama e, bak bu kötü halimizde bile ligin sonuncusuna iyi top oynayarak fark attık diyebilmesi lazım. Bugün Fenerbahçe bence bunu diyemedi. E, Biraz daha Karagümrük akıllı olsa, e, daha yetenek olarak da çok vasat bir takım bence. Hani bulundukları konumu hak ediyorlar, e, ligin sonunculuğunu. E, ama Fenerbahçe o özgüveni bence aşılayamadı şu anda. Bunun için e, arda arda üç beş maç kazanması gerekebilir. E, kazandıktan sonra bu özgüven yerleşebilir ama şu aşamada dediğim gibi ligin sonuncusuna içeride e, Kadıköy'de bir baskı da kuramadınız. E, bir sistemsel olarak bir taktiğiniz de yoktu. E, biraz da bireysel yeteneklerle kazanılmış bir maç oldu. E, birinci gol zaten Nene'nin üç dört kişi arasına girip penaltı alması. İkinci golde Kerem'in ve Asensio'nun işbirliği. Kerem'in çok iyi taşıması. Asensio'nun çok iyi bir koşu yapması. Ee, dediğim gibi bu şekilde ne kadar daha Fenerbahçe ilerleyebilir bilmiyorum. Ee, ben şampiyonluk yarışında Galatasaray'ın çok yalnız kalabileceğini de düşünüyorum. Dünkü Fenerbahçe maç, Beşiktaş maçından sonra. Benim aslında ikincilik adayım, e, şampiyonluk adayım Galatasaray'dı. İkincilik adayım benim Beşiktaş'tı. Ama Beşiktaş da eline gelen fırsatı tepti. Bir önceki haftada e, Galatasaray'ı e, bir sıfır öne geçmiş, sağ beki sakatlanmış, e, üç dört gün önce Liverpool'a karşı e, oynamış ve otuzuncu dakikada on kişi kalmış bir takımı yenemedi. E, aslında bir Galatasaray orada bir gövde gösterisi de yapmış oldu. Hani mesajlar, biraz önce bahsetmek istediğim mesajlar budur. E, yenemeseniz bile yenilmeyerek de bir mesaj verirsiniz. E, Galatasaray o hafta mesajı vermişti. E, Fenerbahçe bence bu hafta veremedi. E, ama dediğim gibi iyileşebilir. E, Tedesco'nun da bence biraz e, takıma alışması gerekiyor. Çünkü dediğim gibi her hafta farklı bir on birle çıkıyor. E, demek ki gelmeden önce takımla ilgili hiçbir fikri yoktu. E, paldır küldür bir karar oldu sanki e, Tedesco'nun gelmesi. E, o da zamanla alışacaktır. E, Saadettin Saran onu göndermeyerek beni şaşırttı aslında. Ben göndereceğini düşünüyordum. E, yeni bir e, nefesle başlamak isteyeceğini düşünmüştüm. O da zaten Aykut Kocaman ve Volkan Demirel'i e, düşündüklerini söylemişti. E, ama Tedesco'yla devam kararı aldılar. E, ona da saygı duymak gerekir. Dilerseniz maçın oyuncusuna geçelim. Aslında çok etkili değildi Asensio, bu arada maçın oyuncusu. E, çok etkili değildi ama e, ben karakterini beğeniyorum Asensio'nun. E, çok klas, e, iyi de bir bitirici bence. Çok zeki. E, nerede pas alacağını, nerede şut çekeceğini çok iyi biliyor. Bir pozisyonda aslında şut çektiği pozisyonda sağ kanatta Nene'yi atabilirdi. Nene bomboştu. Onu atmadı, şut çekti. Şut da fena değildi bu arada. Kaleci iyi çıkardı. E, Asensio'yu beğendim e, genel manada. E, ama dediğim gibi Fenerbahçe'nin e, bence yolu çok uzun. E, bu şampiyonluk yarışında devam etmek istiyorsa e, ben kendine kesinlikle çeki düzen vermesi gerekiyor. Bir oyuna karar vermesi gerekiyor. E, Kerem'le Nene ile oynanacaksa bir forvet bence şart. E, Talisca o forvet bence değil. E, duran bir. Mesela Kerem Aktürkoğlu'nun başarılı olduğu her sezonda iyi bir forveti vardı. İyi bir forvet olursa, Kerem alver yaparsa, işte sırtı dönük oynayabilen bir e, forvetle birlikte oynarsa çok başarılı olur. Şu anda Kerem de ne yaptığını çok bilmiyor. Kendini e, kabul çabasında. E, ama e, kötü performans devam ederse Fenerbahçe'de taraftarın ıslıklayacağı isimlerden biri olabilir Kerem Aktürkoğlu. Benim beğendiğim bir oyuncudur bu arada Kerem Aktürkoğlu. E, Galatasaray'da oynarken de Galatasaray'a çok katkı vermiş bir oyuncudur. E, giderken de Galatasaray'a para kazandırmıştır. E, demek gerekir. E, Galatasaray bu şekilde yollarını ayırdı. Fenerbahçe'de umarım başarılı olur diyelim. E, benim maçla ilgili söyleyeceklerim bu kadar. E, sizler de çok da uzatmak istemiyorum açıkçası videoyu. E, sizler de maçın e, kritik noktalarıyla ilgili yorumlarınızı paylaşabilirsiniz. Tedesco kararını e, ben e, çok merak ediyorum sizlerin ne düşündüğünü. Tedesco ile devam edilmemeli mi, edilmemeli mi? Gerçi kazanılan bir maçtan sonra bunu söylemek çok doğru değil. E, ama ben Tedesco ile çok başarılı olunabileceğini düşünmüyorum. E, diyerek videoyu bitiriyorum. E, sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.